Sezon 3 bölüm 73.
Merhaba arkadaşlar, değerli dinleyiciler. Ya Tutarsa'yı takip eden, dinleyen, hiç olmazsa bir defa dinlemiş veya bütün bölümleri ard arda dinleyip seven, sevmeyen herkese merhabalar, hoş geldiniz diyorum. Yeni bir bölümde daha karşınızdayız. Arkadaşlarıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır.
Merhaba, hoş bulduk. Her şey yolunda. Teşekkür ederiz.
Merhaba, hoş bulduk, teşekkür ederim. Her şey yolunda gibi sanırsam galiba.
Yani temenni itibariyle söylüyorum, yoksa her şeyin yolunda olması prensibi yani bu dünyaya ait bir şey değil aslında. Onun için ama bir temennidir. Umarım ekseriyeti itibariyle çoğunluk olarak işler yolunda gidiyordur. Hayatınızdan memnunsunuzdur veya hayatı anlamlandırma noktasında kendinizce güzel yollar ve çıkış yolları bulmuşsunuzdur. Hayata pozitif bakabiliyorsunuzdur, olayları değerlendirebiliyorsunuzdur vesaire vesaire. Format üzerinde sürekli yenilemeler yapmaya çalışıyoruz. İlginizi çekmeye çalışıyoruz. Eğer hoş bir seda bırakacaksak geleceğe dair, bizi dinleyecek olan neslimize, yakınlarımıza, çocuklarımıza bir şeyler bırakacaksak bu formatı yenilediğimizi de kendileri görebilirler. Bugünkü konumuz değişen yeme alışkanlıkları ve obezite olacak. Tabii daha önceki programlarda da bu kelimeyi kullandım. Netametli veya nasıl söylüyorduk Oğuz Bey? Nasıl bir konu? Netametli bir konu.
Netameli.
Netameli bir konu. Bu yaştan sonra da değiştiremiyorum artık kelimelerin şeylerini asıllarına uygun. Mesela entelektüelin tek L ile olduğunu Oğuz Bey'den öğrenmiştik ama bir türlü kendisi de dahil olmak üzere entelektüeli çift L ile kullanıyoruz. Bu biraz daha şey bir konu. Gerçekten ucu bucağı olmayan bir konu. Onun için konuyu öneren kişi olması itibariyle Azazel Bey'den konuya hızlıca bir giriş yapmasını, bu konuyu neden önerdiğini, neden dert ettiğini, acaba bununla ilgili dünyada ciddi bir sorun olup olmadığını, her zaman Oğuz Bey orada olduğundan dolayı Türkiye ölçeğinde de konuyu tartışmaya çalışıyoruz. Obeziteyi bir problem olarak görüyor musunuz? Evet, bir problem zaten tanımlanmış. Dünya Sağlık Örgütü de tanımlamış. Sağlıkçılar nezdinde de belli. Hatta sosyopsikologlar, psikologlar nezdinde bunun insan zihnine, beyne, bütün vücuda ve hayata bakışına varana kadar ki bütün problemleri tanımlamışlar. Neydi bundaki muradınız? Bizlere ışık olması noktasında konuyu ilerletme ve devam ettirme noktasında bizlerden beklentiniz ne? Konuyu nasıl ele almamızı istersiniz?
Ve teşekkür ederim. Yani bu konuyu seçmeme yardımcı olduğunuz için. Biz biliyorsunuz oylama yapıyoruz. Her zaman oylamalarda Hakan Bey ile ben bir konuyu belirliyoruz. Yani ilk önce herkes iki konu belirliyor. Sonra bu iki konu birbirinden farklı olan konular. Sonra bu konuları oylamaya tabi tutuyoruz. Birden fazla oy verme hakkımız var. Sonra oylamayı yapıyoruz. Daha sonra en çok puan alan 3 konuyu seçip herkesin tek oy kullanma hakkı olan bir oylama daha yapıyoruz.
Ve sonrasında da konu seçilmiş oluyor. Bu konu benim önerdiğim konulardan biriydi ve her zaman olduğu gibi yine konu seçiminde Hakan Bey'le biz gayet makul, mantıklı.
Bir şerh koymak istiyorum. Bir şerh koymak istiyorum.
Buyurun.
Yani bunu bir itiraf olarak kayıtlara geçmesini, yani bunun bir itiraf olarak kayıtlara geçmesini istiyorum.
Buyurun.
Çünkü tam başta girişte yani gerçekten hani derler ya böyle hani dervişin fikri neyse zikri de odur diyor. Zikrinizden, bu dudaklarınızdan döküldü o. Ne dediniz? Hakan Bey'le belirliyoruz hep biz konuyu. Demek ki bu tezgah hep aynı çalışıyormuş. Zaten bunu fark etmiştim ama hani çok da şey yapmak istemiyorum. Ama itiraf etmeniz güzel. Teşekkür ederim. Dinleyicilerimiz de duysun bunu mutlaka. Gerçi arkadaş keser yani burada ama duysun yani.
Kinaye denilen bir şey vardır. Arkadaşım bundan haberi yok tabii. Bu her söylenenin direkt ilk anlamıyla algıladığı için bizim kinayemizi gene anlayamadı. Olsun, canı sağ olsun. Bu konu evet yine Hakan Bey'in ve benim ortak olarak en son bu olsun diye karar verdiğimiz bir konu ve hemen yine Oğuz Bey'in ya siz kendi aranızda danışıklı <laughs> dövüş yapıp konu belirliyorsunuz demesine muhatap kaldık. Oysa Oğuz Bey'in konuları defalarca seçildi. O konuları da onun seçmiş olduğu konulardan da seçtik, koyduk ama arkadaşın her zaman her zamanki yaklaşımı mağdurum da mağdurum, mağdurum da mağdurum yaklaşımı geçerli. Burada da gene gündem oldu. Benim özellikle listemizi oluştururken içeriye koymamız gereken bir konu olduğunu düşündüğüm bir konu obezite. Çünkü toplumların genel sorunu. Yani dünyanın bir kısmı açlıktan ölürken bir kısmının obez olması hakikaten enteresan bir durum. Ama yaşam böyle bir şey işte. Yani iki uç arasında gidip gelmeyle şekilleniyor her zaman. Bunun belirli sebepleri var. Yani bu bir hastalık. İnsanların fazla yemesi bir hastalık. Gerek psikolojik gerek fiziksel bir hastalık ve bu hastalığın tedavi edilmesi gerekiyor. Ama bunun ötesinde şu an çocuklarımızın bu sorunla boğuşmaya başladığını görüyoruz. Yetişen çocuklar obez bir duruma hemen geçebiliyorlar. Yani yediklerine içtiklerine dikkat etmeyince, ailede bu yönde yönlendirme yapmayınca bu sonuçla karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Ve üzücü olan tarafı da şu, uzman psikologlar ve doktorlar aman çocuklara 18 yaşına kadar dokunmayın. Yani herhangi bir rahatsızlığı varsa bile, işte aşırı kiloluysa bile, şu şekildeyse, bu şekildeyse psikolojik olarak onları etkilememe adına aman çocuklara 18 yaşına kadar dokunmayın deyip bu meselenin üzerini kapatıyorlar. 18 yaşına gelmiş genç bir birey de artık eğer belirli kilolar aldıysa o kiloları vermekte zorlanıyor. Çünkü neden? Yani bunda da özel bir sebep var tabii. Yani gerek doktorların gerek diyet uzmanların, diyetisyenlerin bunu söylemesinin genel sebebi çocuğun gelişimine etki eder. Yani çocuk yemeği bırakır, yemeği bırakınca aslında gelişmesi gereken kasları, kemik yapısı gelişmez diye bunu söylüyorlar.
Fakat dediğim gibi 18 yaşına geldiğinde de bazı şeyler geçmiş oluyor. Gerek çocuğun ortaokul yıllarında, lise yıllarında kazanması gereken ve gelecekteki yaşamını çok etkileyecek olan özgüveninden hızla uzaklaşmasına sebep oluyor veya çocuğun daha sonraki dönemlerde çok zorlanarak toplumdan dışlanmış, kendisine ait bir dünya, kendisi gibi olanlarla bir dünyada yaşamaya zorladığı bir durum ortaya çıkıyor. Bu çok tehlikeli bir durum. Şimdi tabii obezite deyince biz çocukları ele almayacağız. Çünkü çocukların durumu bambaşka bir durum. Belki kısaca değinebiliriz ama obeziteyi genel manasıyla ele alalım. Çünkü çocuklar mevzu hassas bir mevzu ve içine girildiği zaman da çok eleştiri alabileceğimiz bir mevzu. O yüzden onu bir kenara bırakacağım veya çok kısa değinmeye çalışacağım. Ama kafamda planlarken, bu programa hazırlanırken özellikle beslenme yapımız nasıl değişti? Bizi nasıl etkiliyor? Yani yeme alışkanlıklarımızdaki değişimin sebebi nedir? Bunların üzerinde durmak istiyorum. Yeni çıkan trendler ne? İnsanlar nasıl besleniyorlar? Nasıl bir diyetleri var? Onun üzerine belki konuşabiliriz. Obezitenin yayılmasının sebepleri üzerine konuşabiliriz. Yani çünkü biraz sonra bize Hakan Bey istatistikler verecektir muhakkak. Dünya genelinde hakikaten ileri manada bir obezite artışı var. Şimdi şunu da söyleyelim. Yani herkes ya dünya çok kötü bir yer oluyor, böyle bir dünyaya çocuk mu getirilir mantığında kafasında ilerliyor ama aslına bakarsanız beğensek de beğenmesek de dünyada gücün dağılımı giderek artıyor. Yani refah dağılımı artıyor. Bu beğenmediğimiz dünyada eskiye oranla refah dağılımında ciddi bir farklılık var arkadaşlar. Şimdi Dünya Bankası'nın yapmış olduğu araştırmalarla 2010 yılında ulaşılması beklenen refah seviyesine, refah dağılımına dünya 2006 yılında ulaştı. 2020'de ulaşılması hedeflenen rakamlara 2014'te ulaştı. Yani refah dağılımında ciddi bir artış var ve belirli bir şekilde dünyanın belirli bir kısmında kilo artışı oluyor buna bağlı olarak da. Eskiden tabii burada gene Göbekli Tepe'ye de gideceğim ama onun öncesinde Roma'ya bir şöyle dönersek, bakarsak Roma'da göbekli olmak bir statü sembolü. Yani eğer göbeğiniz varsa siz zengin bir insansınız demektir. Fakir öyle çok fizikli olmaya, işte fiziğini düzgün tutmaya bugünün gençleri gibi, zenginleri gibi herhangi bir gayret olmuyor. Daha fazla yeme ve bununla zenginliğini gösterme gibi bir durum ortaya çıkmış. Bu da bir trend tabii. Yani o dönemde obez olmak çok zordu ve zengin olunca ancak obez olabiliyordunuz. Ama bugün zengin olmasa da insanlar yeme alışkanlıklarıyla obeziteye kapılabiliyorlar. Bunun dışında beslenmemizin tabii ki mental olarak, psikolojik olarak da bazı sorunlarla bağlantısı var. Ona göre yiyoruz, sorunlara göre yiyoruz. Bunun dışında yani normalde sosyal ve ekonomik faktörler biliyorsunuz ki insanların yeme alışkanlıklarını değiştiriyor. Bunun topluma yayılması her seviyede farklı olacaktır. Sağlıklı beslenme. Bunu da toplum ve beslenme diye bir başlık altında konuşabiliriz. Dediğim gibi çocuklar mevzu üzerinde kısaca durmak lazım. Ama onun dışında beslenme ve beslenirken de geçmişten hayatımıza yansımış olan bir özellik. Geçmişte çok fazla hareket imkanı vardı. Bugün artık çok fazla bir hareket imkanı yok insanların. Egzersizleri nasıl hayatımızın içerisine yerleştirebiliriz ve bu beslenmeyle egzersiz dengesini nasıl sağlayabiliriz? Benim genel itibariyle çıkardığım başlıklar bunlar. Şimdi arzu ederseniz ben yeme alışkanlıklarıyla alakalı başlayayım. Daha sonrasında yeni beslenme alışkanlıkları üzerine mi konuşmak ister Hakan Bey? Yoksa Oğuz Bey'e sözü verir, Oğuz Bey benim söylediklerimi mi eleştirir? Onları o şekilde devam edelim. Benim de kendi adıma çıkardığım başlıklar bunlar. Şimdi tabii biz endüstriyel bir hayatın içerisinde yaşıyoruz. Bir devrim geçirdik. 1700'lerde, 1800'lerde ve o devrimin sonucunda yepyeni bir insan yapısı ortaya çıktı. Makinalaşma ortaya çıktı. Makinalaşmayla beraber insanın refahının daha da arttığını gördük. Çünkü eskiden bir üretirken bir anda 20 üretmeye başlayan insanoğlu bunu satma, ulaştırma, ulaşımın hızlanması vesaire bir zincir sistemi hakkında bir endüstriyel yapı kurduktan sonra da tabii ki insanların yeme alışkanlıklarının değişmesi kadar normal bir şey yoktu. Daha önceki dönemlerde, şimdi biz avcı ve toplayıcı olarak biliyoruz Göbekli Tepe'yi. Fakat yani tabii Oğuz Bey hemen araya girmeden diyeceğiz, Göbekli Tepe'den başlayacağız. Çünkü bizim bildiğimiz toplu yaşama modelinin ilk örneği elimizde Göbekli Tepe ya da öyle olduğunu düşünüyoruz. Tabii ki etrafındaki kazılarla bu değişecektir muhakkak. Karatepe gibi yerlerde daha başka şeyler de çıkıyor. Ama biz Göbekli Tepe daha çok bilindiği için o noktadan hareket edelim. İnsanlar beraber yaşamaya başladıkları zaman birbirlerine yardımcı oluyorlardı. Gidilip topla avlama yapılıp toplu bir şekilde meyveler, sebzeler toplanıp onlar getiriliyor, pişiriliyor, beraber yeniliyor. Bir komün hayatının başlangıcıydı. Ve bu dönem içerisinde yiyeceğinizi sağlamak için bir çaba harcamanız gerekiyordu. Bir enerji harcamanız gerekiyordu ki o yiyeceği getirebilirsiniz ve yiyecek kaynakları da kısıtlıydı. Çünkü insanlar yiyeceklerini kendileri üretemiyorlar, etrafta buluyorlardı. Göbekli Tepe'yi birazcık araştırmış olan, yani derinden araştırmış olan insanların da fark edeceği gibi şu anda tek eksik orada tarımın olmayışı. Ama ben tarımla ilgili bağlantıların ilerleyen zamanda bulunacağını düşünüyorum.
Not düşeyim.
Düşün, buyurun.
Geçen gün
Şimdiye kadar düşmediğinize şaşırdım zaten.
yok, GöbekliTepe ile alakalı zaten her programda bir şeyiniz oluyor, bir değinmeniz oluyor. Şimdi tarımla alakalı dediniz. Bazı tahıl ürünleri, hani buğday bulundu diye geçen gün bir yerde dinledim.
Aa, evet.
Buğday bulundu diye o bulunan şeyler arasında. Dolayısıyla yani tarımla alakalı da yani onların yerleşik hayata geçmiş olmaları veya tarım yapıyor olmaları muhtemel hale gelmiş oluyor. Bu da tabii birçok şeyi değiştiriyor. Yeme içme alışkanlıklarını da tabii değiştirecek. O günlere kadar gidecek buğday meselesi oraya girdiği anda tabii bambaşka bir şey olacak. Milattan önce 9600'lere kadar herhalde dayanıyor tarihi.
Evet.
Oraya kadar gitmiş olacak.
Aynen öyle. Ve ben bunu 2 yıl önce söylemiştim. Daha ortada hiç buğdayla alakalı bir şey yokken 2 yıl önce yaptığım bir yayında söylemiştim.
<laughs>
Demiştim ki orada muhtemelen tarım bulunacak. Çünkü mantıken yani o kadar büyük bir topluluğun beslenmesi sadece avcılık ve toplayıcılıkla mümkün olmaz. Burada tarımın bulunması lazım. Bu ileride gerçekleşecektir demiştim. Dolayısıyla o da gerçekleşiyor. Daha da sağlam kanıtları çıkacaktır ilerleyen zaman içerisinde eminim. Şu an sadece bulunan vahşi buğday mı, işte yetiştirilmiş buğday mı, onun üzerine tartışmalar var. Ama onun vahşi olmadığı, yetiştirildiği de ortaya çıkacaktır. Çünkü büyük nüfusları beslemek için tarıma ihtiyacınız var. İnsanların komünleşmesi, bir arada yaşaması tarımla mümkün oldu. Ve o zaman gıda olarak insanların tükettiği şeyler bir emek karşılığı yenilebiliyordu. Şimdi çok hızlı ilerlemiş olabiliriz belki ama Roma'ya geçelim. Roma'ya geçtiğimizde de göreceğimiz tablo şu: zenginler çok rahat bir şekilde yiyebiliyorlar. Orta hallileri var. Roma'da ilk defa orta tabaka ortaya çıkıyor. Orta direk ortaya çıkıyor. Ve orta direk de fena yemiyor Roma'da yaşayanlar. Ama köleler, diğer şehirlerde yaşayanlar çok az yiyebiliyorlar. Ama bu dönem içerisinde Romalıların yeme içmelerine çok dikkat ettikleri ve çok fazla yedikleri, hatta malumunuzdur, büyük partiler verdikten sonra orada yediklerini tekrar dışarı çıkararak yeniden yemek için yer açtıkları gibi şeyleri duymuşsunuzdur. Bunların hepsi gerçektir. Romalılar deve kuşu yumurtası, işte tavus kuşu beyni gibi böyle çok ekstrem görülebilecek şeyleri bile çok uzaklardan getirtip Roma'da tüketmişlerdir. Bunu biliyoruz yani. Ya da kaz ciğeri gibi bugün çok meşhur olan ama bir kazı ciğeri için kesip ciğerini almak, şey yapmak çok tabii enteresan bir durum ama Romalılar bu keyfi en yüksek seviyeye kadar çıkarmışlardı. Osmanlı'da belirli bir kültür var biliyoruz. İlerleyen zaman içerisinde Orta Çağ Avrupa'sına baktığınızda da zenginlerin çok iyi yediğini ama serflerin, alt tabaka insanların pek de iyi yemediğini görüyoruz.
Bugün bizim aman aman yiyelim dediğimiz kara ekmek, kara buğdaylı ekmek, tam tahıllı ekmek o zaman fakirlerin yediği bir şey. Beyaz ekmekse, beyaz undan yapılmış ekmekse zenginlerin sofrasında o dönem içerisinde. Dolayısıyla bakın yemek kültürü de ne kadar değişiyor. O zaman yerken insanlar mümkün olduğunca kilo almak için yiyorlar. O zenginlik göstergesi dediğim gibi her durumda. Ha, ne zaman değişiyor? 14. 15. yüzyılda saray hayatı içerisinde bunun değiştiğini görüyoruz. Ama özellikle 18. yüzyılda mesela Napolyon'un sarayında ya da Güzel Philip'in sarayında bir şekilde insanların daha zinde kalmaya dikkat etmeye başladığını görüyoruz. Çok fazla yemediğini, yediyse egzersiz yaptığını, böylelikle daha fit olmaya çalıştığını görüyoruz. Napolyon'da bunu özellikle takip edersiniz. Yani karnının şiş olduğu dönemler hasta olduğu dönemlerdir. Ama yediğine içtiğine dikkat eden bir saray hayatı yaşanmaya o dönemlerde başlanıyor. Ama endüstriyle beraber sınıflar arasındaki farkların kapanması, refahın yükselmesi, hızlı üretimin gündeme gelmesiyle beraber yeme alışkanlıkları da değişiyor. Fakat şunu da unutmayalım, zaman artık çok daralıyor insanlar için ve hızla yeme alışkanlıkları gelişmeye başlıyor. Yani tarihsel olarak gidemeyeceğim çünkü şundan dolayı çok uzayacak öyle gittiğimizde. Fakat bugün bizim fast food dediğimiz tarzda veya hazır gıdalara geçtiğimizde aslında bizim obezitemizin önünün tamamen açıldığı dönemler olmuş oluyor. Batı dünyasında çok yaygın bir şekilde bizim de gözlerimizin önünde gördüğümüz gibi insanlar evlerinde yemek hazırlama sıkıntısına, zahmetine katlanmak istemiyorlar. Bunun için ya fast food'la çözüyorlar işlerini, pizzayla, hamburgerle veya evlerine aldıkları yemeklerin hazır yemek, yani hazır tüketim yemekleri olmasına, hızlı tüketilebilir yemekler olmasına dikkat ediyorlar. Çünkü hiç kimsenin hiçbir şey için zamanı yok. Yani film izlemek için 1,5 saati var ama o zaten hayatının rutini içerisinde olması gereken bir şey onun için. Dolayısıyla yemek için ayrıca ayırması gereken yarım saati yok. Şimdi fast food kullanınca ne yapmış oluyorsunuz? Yüksek miktarda yağ almış oluyorsunuz, tuz almış oluyorsunuz, şeker almış oluyorsunuz ve besin değeri olarak da düşük ve yüksek kalorili besinler tükettiğinizde de sağlık sorunlarıyla karşılaşıyorsunuz. Bunun en önemli göstergelerinden biri obezite. Obezlik tabii ki işte vücut endeksinin belirli bir oranının üstüne çıkmayla bağlantılı olan bir şey. Onları muhakkak Hakan Bey daha derin bir şekilde bize aktaracaktır. Ona bırakıyorum o noktada sözü. Ama bugün atıştırmalık olarak kullandığımız şeyler, dışarıda işlenmiş olarak cips gibi önümüze gelen şeyler veya işte kavrulmuş kuru yemişler gibi ürünler aslına bakarsanız bizim sağlıksız tüketim alışkanlığımızdan kaynaklanıyor. Türkiye'ye mesela yıllar önce girmiş olan bir şey, margarin, hayatın her alanına girmiş durumda. Margarin belki insan sağlığı için en zararlı maddelerden biri. Neden? Çünkü nebati yağ, değil mi? Aslına bakarsanız Diyorlar ki işte bu bir bitkisel yağdır. Doğru. Fakat bu nebati yağ hidrojenize ediyorlar. Hidrojenize olmuş nebati yağ, bitkisel yağ bizim vücudumuzdan çıkmayacak ve damarlarını tıkayacak kadar ve asla ve asla bir şekilde tüketemediğimiz ya da çok zor tükettiğimiz bir yağ olarak vücudumuza giriyor. Bütün bu atıştırmalıklarda, yemiş olduğumuz atıştırmalıkların neredeyse hepsinde bu nebati yağ, hidrojenize nebati yağ kullanıldığı için de aslına bakarsanız sağlığımız tehlike altında. Dışarıdan ne kadar çok ürün alıp yiyorsak hepsinde bir sorunla karşılaşıyoruz. Tabii şimdi porsiyonlar da ayrı bir sorun oldu. Artık atıştırmalık olunca belirli bir porsiyon önünüze koyup yemediğiniz için ne kadar yediğinizi de bilmiyorsunuz. Ve bu da ciddi bir soruna yol açıyor tabii ki. Ve döngüyü de değiştirmiş oluyor. Yeterince lif alınmıyor vücuda, yeterince karbonhidrat alınmıyor ya da karbonhidrat alınsa bile sağlıklı karbonhidratlar alınmıyor, sağlıklı yağlar alınmıyor, yeterince protein alınmıyor. Bir denge bozulduğu zaman da işte obeziteyle karşı karşıya kalıyorsunuz. O diyabeti tetikliyor, kalp rahatsızlıkları tetikleniyor ve insanların genel itibariyle ölümleri gerçek bundan dolayı oluyor. Şimdi yine Hakan Bey verecektir bunun örneklerini. Amerika'da gittiğinizde etrafınızdaki her 3 insandan, hatta belki 2 insandan birisinin rahatlıkla obez olduğunu görüyorsunuz. İşte 300 kiloluk yaşamlar mı dediler, ağır yaşamlar mı dediler? My 60 Pounds Life işte yani 600 poundluk hayatım diye bir televizyon dizisi yapmışlardı. İnsanların gerçek hayatına, yani bir belgesel dizi gibi insanların gerçek hayatlarından, o çok aşırı kilolu insanların hayatlarını ele alıyordu. Oturup izlediğimiz o hayatlar tamamen gerçek Amerika'da ve maalesef insanların çok acı çektiği, onların sıkıntı yaşadığı bir durum. İlk etapta anlatabileceğim, değinebileceğim noktalar bunlar. Kusura bakmayın uzattıysam bir yer, biraz can sıktıysa eğer tekrar sizden özür diliyorum. Tekrar diğer başlıklarda elimden geldiğince izahatta bulunmaya çalışacağım.
Ya tutarsa podcast kanalımızı bütün podcast platformlarından ve YouTube kanallarından takip edebilirsiniz. Programı hazırlayanlar Oğuz Azezel ve Hakan.